Evet, bu videoda Weka eğitim serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Linear Discriminant Analysis konusunu işlemiştik. Covariance Matrix üzerinden Logistic Regression konusuna devam edeceğiz. Arada istatistikle ilgili normalizasyon konularına birazcık baktık. 3-4 tane normalizasyon yöntemini gördük. 1-2 tane de gene istatistikle ilgili farklı konuya değinme şansımız oldu. Gerçi onlar da veri madenciliğinin birer parçası, istatistiğin birer parçası ama Weka üzerinden nasıl çalıştıklarını göstermedik. Onları da Weka üzerinden göstereceğiz. Şimdi biz Logistic Regression konusuyla devam edeceğiz ama yani sıradaki konumuz Logistic Regression, buradaki sırayı takip edelim demiştik ama Logistic Regression'ı anlamadan önce Classic Regression, yani bizim daha çok Linear Regression olarak geçen literatürde konuyu anlamakta fayda var. Şöyle buraya yazayım. Linear Regression, yani aslında doğrusal regresyon. Regression'a da Türkçe regrezisyon diye Türkçe böyle Fransızcadan çevrilme Türkçe gibi çevirenler de oluyor regresyon olarak da. Aslında bunun tam Türkçesi ilkelleme demek. Bir şeylerin ilkel hale indirgenmesi demek. Bir fonksiyonun daha ilkel hale getirilmesi olarak düşünülebilir. Elimizde veriler var. Çok sayıda veriden oluşan sistemi daha ilkel bir şekilde modellemeye çalışıyoruz. Nasıl olduğunu şöyle hemen anlatmaya çalışalım. Şimdi bakın burada bir grafik verilmiş. İşte iki boyutlu bir uzayda demek ki iki tane özellikten oluşan veriler serpilmiş. İşte bir tarafı boy, bir tarafı kilo gibi düşünebilirsiniz. Değişik veri kümelerinden alınmış, yerleştirilmişler. Şimdi regresyon şunu yapmaya çalışıyor. Gerçek dünyadaki veriler o kadar detaylı, o kadar farklı özellikler içinde içeriyor ki bunları bizim bilgisayarın anlaması veya modellemesi çoğu zaman mümkün olmuyor. Ama bildiğimiz modellerden birini acaba yaklaştırabilir miyiz? Soru bu. Mesela diyelim ki bir manzara resmini düşünün şöyle. Manzarada diyelim dağlar var. Dağların resimleri, bir dağ resmi çektiğinizi düşünün. İşte dağların ufukta yapmış olduğu çizgileri acaba mesela bir sinüs dalgasına benzetebilir miyiz? Bir sinüs fonksiyonuyla bütün manzarayı modelleyebilir miyiz? Tabii ki bu mümkün olmuyor ama belli bir yakınlığa kadar yapmamız mümkün oluyor. Yani aslında bizim yapmaya çalıştığımız, regresyonun yapmaya çalıştığı şey elimizde gerçek hayatta olan ve sebebini çoğu zaman tam detaylı açıklayamadığımız, matematiksel olarak modelleyemediğimiz, istatistiksel olarak modelleyemediğimiz şeyleri acaba matematiksel bazı fonksiyonlara indirgeyebilir miyiz? Linear regression'da, doğrusal regresyonda aslında bu çok kompleks sebeplerden dolayı farklı özellikler gösteren sayı setini bir doğru formülüne indirgemeye çalışıyor ki doğru formülü de bildiğiniz üzere en basit formüllerden birisi. İşte y eşittir ax artı b şeklinde yazılan, şuraya da yazalım onu da, formülü indirgemek aslında derdimiz. Y eşittir ax, pardon, Ax artı b diye geçen klasik doğru formülüne indirgeyebilir miyiz? Bazı verilerin böyle bir özelliği var. Yani burada görüldüğü üzere mesela bakın verilerin bir linearitesi var. Unilinear, yani bir tarafa doğru giden bir yapısı var. Doğrusal bir yapısı var. Biz bir doğru çizsek buradan, şu kırmızıyla gösterilen doğruyu kastediyoruz. Bu mavilere en az hatayla geçen doğruyu çizmeye çalışacağız yani aslında. Şöyle düşünün. Bakın burada bir mavi nokta var. Bunun kırmızı çizgi yolun uzaklığı diyelim ki 3 birim. İşte şuradaki mavinin diyelim ki 2 birim. İşte şuradaki mavinin 1 birim. Dolayısıyla bütün mavilerden en yakından geçen, bütün mavilere uzaklığı en az olan, dolayısıyla hata miktarı aslında en az olan doğruyu çizmeye çalışıyoruz. Linear regression kısaca bu. Doğrusal regresyonla kastedilen kısaca bu. İşte başka dalgalara mesela polinoma indirgemeye çalışırsanız bunu doğru formülle değil de polinomlar var biliyorsunuz. İşte a üzeri n x, a üzeri n eksi 1x şeklinde giden polinoma. Buna polynomial regression deniliyor. Logistic regression. Bu formüller aslında regression'ın başına gelen kelimeler aslında kullanılan formülü, benzetmeye çalıştığımız formülü ifade ediyor. Biz basit olan regression'da başlayalım. Linear regression'da başlayalım. Diğerlerini de detaylıca anlatmaya çalışacağız. Yani aslında bu regression konusu oldukça detaylı bir konu. Geçenlerde bir ekonometri kitabını aldım. Ekonometri konusunda neler anlatıyor şöyle bir bakmak için. Kitabın %80 %90'ı regression üzerine kurulu. Regression'dan başlamışlar. Onun çeşitleri, nereler nasıl kullanılacağı ile ilgili detaylı açıklamaları var. Dolayısıyla böyle kitaplar dolduracak kadar detaylı bir konu regression aslında ama aslında çok da zor bir şey değil yani. Şimdi birazdan yapacağız. Olayın ne kadar basit olduğunu göreceğiz. Burada formüllerinden de biraz bahsedelim. Aslında elimizde attribute'lar var, yani özellikler var. A1'den AK'ya kadar özellik olabilir. Mesela işte bizim klasik weather ARFF dosyamız vardı hava durumu ile ilgili. Orada neydi? 4-5 tane özellik var. Basınçtır, nemdir. Buna göre belli özellikleri biz almaya çalışıyoruz. Bunların ağırlıkları, yani nem sonucu %30 etkiliyor. İşte basınç %20 etkiliyor. Golf oynayıp oynamayacağımıza karar vermeye şeklinde düşünülebilir. Neticede istediğimiz şey aslında bu weight'leri doğru bir şekilde set edip, doğru bir şekilde ayarlayıp hata miktarını azaltmak. Doğruyu da belirleyen olacak. Şimdi iki boyutlu bir uzayda iki tane attribute'umuz var. O zaman V1 A1 ve V2 A2 şeklinde iki tane değişkenimiz olacak. Doğrunun formülünü bu verecek. Ama şeyde başka, yani yüzlerce özelliğimiz de olabilir bir gerçek bir veri madenciliğinde. O zaman bu A'ların, attribute'ların sayısı, özelliklerin sayısını çok daha fazla düşünebiliriz. Ve ona göre formül. Aslında yapılması istenilen de şurada hata miktarını minimize eden formül de bu. Şu formül. Nasıl çalışıyor? Bakın buna least square error, yani en az hataların en aza indirgen, karelerin en aza indirgendiği şekilde düşünülüyor. Şöyle bakın, bu VJAIJ örneği bizim şunu kastediyor. Attribute'un, i'inci attribute'un verilmiş olan weight ile birlikte çıkan değeri her neyse, yani bu bir değer verecek bize. Şu kırmızı nokta, kırmızı çizgi üzerinde bir nokta verecek. Bu mavi nokta da xi gerçekte gerçekleşen değer. Yani biz aslında mesela diyelim ki elimizde şu kadar veriyle, diyelim elimizde şu 20'ye kadar olan veriler var. Bunlarla sistemi test ettik. Gelecekte nasıl olacağını tahmin etmeye çalışıyoruz.
Bu kırmızı çizgiyi verecek ama kırmızı çizgide bir de test ediyoruz. Acaba doğru bizim sistemimiz çalışıyor mu diye. Gerçekte çıkan xi değeriyle bizim beklediğimiz kırmızı çizgi üzerinde olmasını bekliyoruz biz ama kırmızı çizgi üzerinde olmuyor gerçek değer. Farklı bir noktada oluyor. Bu aradaki farkın karesi. Çünkü fark artı da olabilir. Burada mesela aradaki fark x daha büyük olduğu için artı olacak ama burada mesela aşağıda olduğu için x eksi olacak. Dolayısıyla karelerini alarak da bunların hepsini aslında tam sayı aslında mutlak değerini almış oluyoruz. Absolute value'sunu almış oluyoruz. Kare de onun için kullanılıyor. Yani aslında minimize etmeye çalıştığımız değer şuradaki hataların toplamı. İşte sistemde kaç tane hata varsa ona göre toplamını almaya çalışıyoruz. Ve buna göre de regression modelimiz daha iyi. Yani şuradaki weight'leri değiştirerek sistemi daha iyiye götürmeye çalışıyor. Linear regression basitçe bundan ibaret. Mesela şöyle bir gerçek hayatta nerede kullanılır derseniz tahminlerde çok kullanılıyor. Elinizde satış verileri var mesela diyelim. İşte 20. yıla kadar yapılmış satışların verisi var. Buradan bir doğru çiziyorsunuz. İşte 60. yılda yapılan satışlar mesela buradan tahmin edilebilir gibi. Prediction'da kullanılabilir. Bir de classification'da kullanılabilir. Biz ikisine de bakmaya çalışacağız. Tabii konumuz classification altında olduğu için classification ağırlıklı olarak gideceğiz. Hatalardan da bahsetmekte fayda var ama önce hatalara geçmeden önce Weka'da çalıştıralım. Lafı çok uzatmadan hemen Weka'yı açıyorum. Nasıl çalıştığını, pardon, Experimenter değil, Explorer'dan giriyoruz. Open File. Bu örnek için, yani Linear Regression için kullanacağımız örnek CPU ARFF dosyası. Bu Linear Regression için yazılmış bir makaleden alınıyor. Zannediyorum 1980'lerde veya 70'lerin sonunda da yazılmış olabilir bir makale. Bu makalede kullanılan bir veri seti. Veri kısaca şöyle, CPU'nun şöyle açalım şeyini editörden. Bunların her birisi bir bilgisayarın işlemcisiyle ilgili özellikler, işte cache'i, cache minimumu, cache maksimumu falan gibi. Şurada class kısmında verilen de performans. Yani işlemciyle ilgili değişik özellikler bize veriliyor. Burada hafızaları galiba, memory bunlar. Tam detaylarını ben de çok bilmemekle birlikte ama bir tane veri setimiz var. Bu veri setindeki verilen CPU özelliklerine göre performansları da class şeklinde verilmiş. Bununla ilgili ben bir hızlıca bakmıştım videoyu hazırlamadan önce bu veri seti nedir ki acaba diye. Veri setinin içinde bir de vendor bilgisi var. O sonucu bozuyor diye onu çıkartmışlar. Normalde galiba orijinal makalede ona yakın şey varken, özellik varken burada 7'ye indirgenmiş. Aslında 6 özellikten 7.yi tahmin etmeye çalışacağız. Ve gördüğünüz üzere bütün veriler sayısal değerler, numeric value'lardan oluşuyor. Ve bu sayısal değerleri kullanarak sınıfı, yani şuradaki aslında performansı tahmin etmeye çalışacağız. Nasıl yapıyoruz? Hemen Weka'da nasıl çalıştığına bakalım. Choose'un altında, Functions'ın altında Linear Regression diye bir şey var, seçenek var. Bunu seçtiğimiz zaman ve Start dediğimiz zaman bakın elimizdeki olan verilere bakarak bize lineer bir fonksiyon veriyor aslında. Yani aynı şuradaki şu az önceki örneğe gelirsek işte V0 sabit bir değer bu. Herhangi bir attribute'le çarpılmıyor. Herhangi bir değişkenin coefficient'ı çarpanı değil.
Sonra V1, V2 şeklinde diğer coefficientler, çarpanlarla birlikte attribute'lerin özellikleri geliyor. Weka'da da baktığımız zaman olan olay aslında aynen bu şekilde. Burada zannediyorum 5 tanesini kullandı. Orijinalinde daha fazla veri vardı. Demek ki bir tanesinin etkisi çok az. Onu sisteme dahil etmedi. Şöyle hızlıca bakayım. Cache min galiba. Evet, cache min yok. Minimum cache'in demek ki sonucu çok etkisi yokmuş. Onu sisteme hiç dahil etmedi. Ve bir linear regression model oluşturdu. V0'da bakın eksi 56.075 olarak herhangi bir çarpanla çarpılmayan bir değer. Diyor ki yani sonuçta Weka bize sen şayet işte şu an benim bana vermiş olduğun verilere bakarak ben sistemi eğittim. Sen şimdi mesela diyelim şurada örnek olması açısından şu görsel örneğin üzerinden gidelim. Sen şuradaki örneğe bakarak sisteme bana bu verileri verdin, 60 yıllık verileri. İşte 600 yıl sonraki bir veriyi, çok sonraki bir veriyi öğrenmek istersen bu özellikleri, attribute'lara o değerleri koy, çarp, topla. Sonuçta çıkan değer benim o zamanki tahminimdir. Şayet modelin doğruysa, bu veriler eğitmek için doğruysa, sistemde çok büyük bir değişiklik olmazsa da o da belli bir hata miktarıyla doğru tahmin edilecektir diye söylüyor. Weka'nın söylediğinin Türkçesi bu. Burada correlation coefficient, mean absolute error var. Bunları da zaman geldikçe Weka ile ilgili detayları da bir yandan böyle konuların içine serpiştirmeye çalışıyorum. Onları da bir hızlıca görelim. Nelerdir bunlar? Mean absolute error. Şurada formüllerini de almıştım ben. Onları da şöyle bir üstünden geçelim. Bakın, mean absolute error, root mean square error, root absolute error ve root relative squared error şeklinde geçiyor hatalarımız. Buradaki hatalar aslında Weka'nın bize vermiş olduğu hatalar. Bu hatalar önemli çünkü işte akademik çalışmalarınızda veya sonuçları yorumlarken bir sonuç çıktı ama ne anlama geliyor, bunu anlamak önemli. Hızlıca bunların ne olduğundan da biraz bahsedelim. Mean absolute error 41, işte root mean square error 69 bu örnekte çıkmış. Nelerdir bunlar? Mean absolute error ile kastedilen şey şu. Bakın, burada P olarak gösterilen değerler predicted value'lar. Yani tahmin edilmiş değerler. Biz burada bir tahmin yapıyoruz ve predict ediyoruz ki, diyoruz ki işte A1'in sistemdeki etkisi bu olacak ama bir de gerçekleşen değer var A1. Yani mesela diyelim ki sistemde işte bir adam geldi, bu adamın kilosu 30 olacak, işte boyu 1.80 olacak gibi tahminlerde bulunuyorsunuz. Fakat gerçekte adam geliyor, kilosu 29 oluyor, orada bir hatayla tahmin etmiş oluyorsunuz. İşte boyu da 1.80 değil 1.83 oluyor. Orada da 3 hatanız var. Bunun gibi özelliklerle aralarındaki fark alıp ortalamasını alıyoruz. Yani aslında burada predicted value ile, yani tahmin edilen değerle gerçekleşen değer arasındaki hataların, farkların toplamlarının kaç tane özellik varsa buna bölünmesi. Mesela 7 özellik üzerinde çalışıyorsa sistem 7'ye bölünmesi. Dolayısıyla aslında ortalamasını alıyoruz. Tabi burada mean absolute error'da hemen dikkatinizi çekebilecek şeylerden birisi bu hataların eksi veya artı olması birbirini götürüyor. Yani düşünün, kiloda işte 3 puan yukarı tahmin ettiniz. Boyda 3 puan aşağı tahmin ettiniz. Bunları toplayınca sıfır hata varmış gibi gözükecek. Mean absolute error'ın böyle bir Dezavantajı var. Root mean square error birazcık daha iyi anlamamıza yarayan bir özellik. Burada hata mean absolute error'dan hiç farkı yok aslında. Gene tahminlerle gerçekleşen değerlerin farklarının aslında ortalamasını alıyor. Tek bir farkla bu farkları alırken karelerini alıyor. Karelerini alınca artı veya eksi yönü düzeltmiş oluyoruz. Yani şayet işte kilosu eksi 3 puansa, boyu artı 3 puansa bunlar birbirini götürmüyor. İkisi de 9 9 kareleri alınca eksi 3'ün de artı 3'ün de karesi 9 olacağı için toplamda 18 bölü 2'ye bölündüğünde 9. Onun da karekökü alındığında da 3 olarak hatayı buluyor. Yani aslında daha iyi bir sonuç vermeye yarıyor. Relative absolute error ise yine yukarıda kullanılan sistemden çok da farklı değil. Şöyle çalışıyor. Bunun farkı şu. N'e bölmüyor. Yani şu predict edilen değerler ve gerçekleşen actual değerler arasındaki değeri n'e bölmüyor. N tane elemana bölmüyor. Bunun yerine şunu yapıyor. Actual değerlerin ortalaması, bu üstü çizgili olan değer ortalama. Sistemde bu actual değerlerin, gerçekleşen değerlerin ortalamadan ne kadar saptıklarını topluyor. Ve bizim tahmin ettiğimiz değerlerin gerçekleşen değerlerden ne kadar saptığını topluyor ve bu iki değeri birbirine bölüyor. Dolayısıyla aslında sistemdeki tahminlerimizdeki sapmalarla sistemdeki gerçekleşen değerlerin ortalamadan sapmaları arasındaki fark alıyor. Yani aslında şunu söylemiş oluyor. Diyor ki sen ortalamadan benim gerçekleşen değerlerimin saptığı kadar sapabilirsin en fazla. Bundan daha fazla sapıyorsan o zaman sende bir problem var demektir. En fazla bu arada oynayabilirsin diyor. O arada ne kadar oynadığında sıfır oynuyorsan, hiç oynamıyorsan sen direkt predict actual value'ları, gerçek değerleri direkt predict ediyorsan birebir, o zaman hiç sorun yok. Sendeki hata miktarı sıfırdır. Ama işte benim gerçek değerlerimin ortalamadan saptığı kadar en fazla saparsan %100'dür. Yarısı saparsan %50'dir gibi bir yorum yapıyor. Gene burada aynı problem var. Biraz önce bahsettiğimiz mean absolute error ile relative absolute error kare almadığı için buradaki hatalar birbirlerini götürebilirler. Hata olmasına rağmen sistemde sıfır hata vardır gibi sonuçlara varılabilir. Hataların sadece farkı alınıp toplandığı için. Root relative squared error ise az önce root mean square error'da anlattığım gibi aslında sistemdeki bütün değerlerin karelerini alıp karekökünü alıyor ve böylelikle hataların, yani bir çift fonksiyon sonuçta kare almak her zaman artı sonuç çıkartacağı için eksi değer veya artı değer olmaları arasındaki problemi çözmüş oluyor. Şimdi linear regression'a geri dönecek olursak linear regression'da şu formülde dikkat edilecek önemli şeylerden birisi de şu. Veri kümemizdeki özellik sayısından daha fazla veriye ihtiyacımız var. Yani sizde mesela diyelim 7 tane özellik var. Şu CPU ARFF'yi açalım. Kaç tane özelliğimiz vardı burada? 2, 4, 6 tane özellik var. Siz ve class'ı da sayarsak 7 tane özellik var. Sizin şayet sisteminizin linear regression modeli doğru çalışmasını istiyorsanız en az 7 tane veriye ihtiyacınız var. Daha az veriyle bu sistemi çalıştıramazsınız. Neden? Çünkü şuradaki değerleri set edemiyoruz. Her bir attribute'un değerini set edecek bir tane bir weight değerine ihtiyacımız var. Şimdi buraya kadar olanlar, buraya kadar anlattığımız şeyler, hataları da anlattıktan sonra linear regression model'da.
Gelelim nonlinear regression model'a. Yani aslında şunu sormak istiyoruz. Bizim elimizdeki değerler sayısalsa tamam, her şey çok güzel. Sayısal olduğunda çalışıyoruz. Burada verilen formüller üzerinden çalışıyoruz. Sayısal olmayan veriler olduğunda ne yapacağız? Sayısal olmayan veriler için nasıl bir regression izleyebiliriz? Bunun cevabı da nonlinear regression model'da. Yani doğrusal olmayan linear regression model'da. Elimizdeki veri nominal olabilir. Yani sayısal olmayabilir. Mesela nominal örneklerin biraz daha açalım ne olabileceğini. İşte true false olabilir. Bir kişi mesela sigara içiyor, içmiyor gibi ayırmış olabilirsiniz. Cinsiyetini ayırırsınız. Kadındır, erkektir gibi. İki ihtimalden birini ayırıyorsanız bunlar binary. Zaten orada 1 ve 0 diye ayırma şansınız var. Direkt nominal değerleri, nümerik olmayan değerleri, sınıf değerlerini 1 ve 0 olarak ayırabilirsiniz ve birler bir sayısal değer ifade eder, sıfırlar bir sayısal değer ifade eder ve çözebilirsiniz. Ama şöyle bir ihtimal daha var. İşte hava güneşli veya nem oranı yüksek veya işte öğrencinin başarısı yüksek. Böyle göreceli değerler, karşılaştırılması bazen mümkün olmayan değerler birbiriyle. Mesela işte güneşli veya havanın kapalı olması belki birbirine göre güneşlilik oranı olarak düşünülerek biri daha fazla, biri daha aşağı, biri daha orta gibi düşünülebilir ama bazen de hiç alakası olmayan değerler olabilir. Mesela bir araba alınması sürecinde arabanın rengi, kırmızı olması, mavi olması, siyah olması gibi birbiriyle herhangi bir bağlantı, bu bundan yüksektir, bu bundan düşüktür bağlantılarının kurulamayacağı örnekler olabilir. Böyle durumlarda başvurduğumuz yöntem decision tree'ler. Daha önce de decision tree'lerle ilgili örnek anlatmıştık. C4.5, J48 örneğini anlatmıştık. Karar ağaçları, yani bu karar ağaçlarına girdiğimiz zaman iş kolaylaşıyor. Çünkü neden? Arabanın rengi kırmızıysa işte ağacın bir dalı, mavi ise bir dalı, siyahsa başka bir dalı olarak dallanıyor ağaç üzerinde ve ona göre karar ağacımızın sonuçlara ulaşmasını sağlıyor. Şimdi burada verilen örnek aslında şunu yapacak. Bizim Weka'nın üzerinde çalıştırmak istediğimiz nonlinear regression model şunu yapacak. Çıkmış sonucunu burada görüyoruz. İşte cash bilgisine göre minimum cash'in 7.5'tan düşük olanlar ve 7.5'tan büyük olanlar diye ikiye bölmüş burada. Sonra bu cash değerini bölmüş, memory max'ı bölmüş ve bir şekilde sistemi bir ağaca çevirmiş. Şurada her bir gördüğünüz alt değerse bir linear regression modeli, bir linear model. Yani aslında sistemi buraya kadar indirgedikten sonra geri kalan veriler, bu örneğimizde kaç tane veri vardı bir bakalım hemen hızlıca. Edit'e girersek şöyle görüntüyü alalım. 209 tane veri varmış. İşte bizim sistemimiz diyor ki mesela CHmin, zannediyorum cash min, tam bilmemekle birlikte cash, ondan sonra 8.5'tan, CHmin 7.5'tan küçükler, cash 8.5'tan büyükler aldıktan sonra geri kalan örnekler üzerinde ben bir linear regression model çalıştırabilirim. Ve bu çalıştırdığım linear regression model'ın da başarısı şudur gibi bir sonuç almaya yarıyor. Şimdi bunu peki Weka'da nasıl yapacağız diye soruyorsanız bu da basit hemen. Classify'a girdiğimizde sonuçta bu functions'ın altında linear regression bildiğimiz linear regression almaya yarıyordu. Non-linear, linear olmayan regression için kullanacağımız yöntemse trees'in altında M5P olarak geçen yöntem.
Bu M5P, M5 algoritması var aslında. Q ile başlayan birisi vardı ismi. Neyse, bir bilimsel akademik bir çalışmada çıkan bir decision tree algoritması. Bunun yeniden yazılmış hali M5P olarak geçiyor. Bu algoritma bize decision tree oluşturacak ve linear regression modelıyla oluşturacak. Yani pardon, regression modelıyla oluşturacak. Aslında non-linear olacak. Ama az önce anlattığım üzere regression model'ın en alt yapraklarında birer linear regression model var. Yani gene sonuçta doğrusal regresyona indirgemiş oluyoruz örneklerimizi. Bakın burada gösterdi işte az önce görsel olarak size slide'da gösterdiğim işte 7.5'un altındakiler 7.5'un üstündekiler, 2800'ün altındakiler 1300, 13.240'ın üstündekiler filan diye bir ağaç oluşturdu. Bunu hatta şuradan visualize edebilmem lazım. Visualize tree dersem, evet, bakın burada az önce çizdiğimiz ağacı gösteriyor. Şimdi aslında bir decision tree oluşturdu, bir karar ağacı oluşturdu ve bu karar ağacının her bir yaprağı, her bir leaf değeri birer linear model. Yani gene bir linear model'a indirgeniyor. Non-linear regression'la kastedilen, yani doğrusal olmayan regresyonla kastedilen de gene bir doğrusal regresyona indirgenmiş oluyor örneklerdeki karmaşıklıklar atıldıktan sonra. Ve bakın her bir linear model'ın burada formülünü verdi. Yani az önce çıkan şu örnekte de bir bu doğru formülüdür, doğruyu veren formüldür şeklinde anlattığımız örnekte olduğu gibi burada da, pardon, şurada anlatmıştık, geçmemişim. Burada bir doğru formülüdür bu, işte weight'leri verilmiştir, her bir coefficient'ın çarpan değeri verilmiştir anlattığımız gibi. Burada da her bir linear model'ın 5 tane linear model varmış. İşte bir tanesi buradan, bu yapraktan ulaşılıyor demek ki. Diğeri bu yapraktan ulaşılıyor. Bu şekilde 5 tane farklı linear model varmış. Her bir linear model'ın da formülünü verdi. Yani aslında bize şunu söylüyor. Diyor ki daha iyi bir başarı elde etmek istersen problemin tamamı için bir tane formül, bir tane doğrusal regresyon formülü oluşturmaya çalışmak yerine problemi küçük parçalara böl. Karar ağacı içinde bunları gruplara böl. Her bir grup için ayrı ayrı linear regression modeli oluştur ve oluşturduğun her bir linear regression modelinin başarısı toplam başarıyı çok daha yukarıya götürecektir. Bu şeyin non-linear metodun bize söylediği şey bu. Bakalım hataları karşılaştıralım. Mesela bakın burada mean absolute error 41. Bu şeye koyduğumuzda 29. Şimdi hata oranı düşmüş. Güzel bir şey. Root mean square error 60 burada. Bir öncekinde ise 69'muş. Bu da düşmüş. Bu da güzel. Relative absolute error 42'ymiş yüzde. Buraya geldiğimizde 30'a düşmüş. Demek ki gördüğünüz üzere zaten mantıklı olan da o değil mi? Bütün sistem için tek bir doğru formül yapmak yerine sisteme bazı özelliklerin işte şundan küçük şundan büyük şeklinde bölünmesiyle birlikte daha alt problemler için geliştirilen 5 tane farklı doğru modeliyle sistemi modellersek çok daha başarılı çıkıyor. Linear regression. Evet, bu videonun da süresini çok uzatmadan burada bitirmeye çalışayım. Hemen gene web sayfamı hatırlatıyorum. sadievrenseker.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sorularınızı mümkün olduğunca cevaplamaya çalışıyorum. Bundan sonra da Logistic Regression'la şu konularımıza geri dönelim. Logistic Regression ve diğer K-Nearest Neighborhood, Artificial Neural Network konularıyla teker teker sıradan devam edeceğiz. Böyle arada bazen başka konulara girmek daha mantıklı olabiliyor. Konunun anlaşılabilmesi için bazen konulara bir anda girmek karmaşık gelebilir. O yüzden daha basitleştirerek alt ara adımlar koyarak ilerlemeye çalışacağız. Evet, herkese başarılar diliyorum.